Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Bu sefer yine normal işte easy falan oynamayacağız. İşte pratikte hemen bir şeyleri işte Granny yok ya. Hemen eşyaların hepsini toplayıp kazanmaya çalışacağız. Eşyaların işte ne lazım ne lazım değil falan birazcık bunları ezberlemek istiyorum. Çünkü zorlanıyoruz normalde kolay oynarken. Çünkü çok oynadığım bir oyun değil Granny. Çok ezberlediğim, bildiğim bir oyun değil Granny. İşte video çekerken çektim, oynadım bir oyun. Arkadaşlar bu arada başka bir oyun öneriniz varsa bazı oyunları bırakmayı düşünüyorum. Yazabilirsiniz. Oyunları oynarız. Bir saniye bu arada arkadaşlar. Tamamdır, başladık. Şimdi burada bir şey var mı? İkisinde de yok değil mi lan? Şurada bir şey var sanki. Yok yok, tamam. Tamam, buralarda bir şey yok. Ne oldu lan? He tamam. Yerden sesi. Yerden geliyormuş. Aa, pompalı parçası. Lan ne oluyor lan? Tamam. Aşağı attım. Mesela bak bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Tam olarak. Ama öğreniriz. Bunu aşağı atıyorum. Bir en üst kata bakalım. Burada herhalde bir şey yoktur. Tamam. Burada çekiç istiyor. Burada özel anahtar. Peki. Şunlardan bir tanesini devirdik. Birkaç tanesini devirmişiz, evet. Burada bir dolap var. Burada işte şey var. Kuş yemi. Ne? Tamam, bu çatkan parçası. Pompalı. Boş. Boş. Dolu. Çark var bunun içinde. Dur, bunun bir üst dolaplar var değil mi? Doğru. Evet ama buralarda boşmuş. Bura boş. Burası da boş galiba. Aynen. Burası da boş.
Playhouse key alalım. Tamam. Şimdi alt kata bakalım. Burada bir şey yok. Burası ne istiyor? Save key. Burası bir şey istemiyor mu oğlum? Heh, tamam. Cutting clears. Peki. Aşağı inelim hemen bir. Orada bir şey var mı? Burada şeyden var işte. Bundan var. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama bunun. Bunu da buraya koyuyorum. Yukarıya bakalım bir. Yukarıya değil dedim, pardon, şeye. Şuraya. Burada bir şey yok. Kitap almayacağım. Kitap bir işe yaramıyor çünkü. Burası var. Burada bir şey yok. Tamam, şunu koyduk. Tam oralara şimdi bakmayalım. Şimdi dışarıya bakmadık bir de. Dışarıya bakalım bir. Buraya ne istiyor mesela? Cutting please. Cutting pliers. Burada bir şey var mı? Bu ne? Tamam. Yok. Çekiç ister. Buraya da çekiç yok ama. Evet. Padlock key de yok. Padlock kod da yok. Hiçbiri yok. Tamam. O zaman bir dışarıya bakalım. Burada anahtar var aslında ya. Dur. Buraya bakabiliriz. Bak ne istiyor diyor mesela. Evet. Burada benzin var. Yani benzin nerede kullanacağımızı biliyoruz.
Araba anahtarı istiyor. Tamam, o zaman bu burada kalsın. Hızlıca bir yukarı çıkalım. Şimdi Playhouse Keys vardı burada. Biz bir şu shotgun parçalarını götürelim aşağıya. İki tane var. Tamam, birincisini götürdük. Diğeri de burada. Şurada bir şey var mıydı lan? Yokmuş, tamam. Yok, buradan da aşağı inelim. Bunu da buraya koyalım. Peki, çok güzel. Alabiliyor muyuz? Yok, daha değil. Şimdi Playhouse Key nerede işe yarıyordu, baktık ona. Burada işe yarıyor. Çarkların bir tanesini buraya getireceğiz. Bu çark başka bir yer mi? Nasıl yani? Galiba o tarz bir şey demeye çalışıyor. Peki. O zaman bunu geri götüreceğiz. Ben bunun nerede çalışacağını şu an düşünüyorum ve bir yerde biliyorum. Bu galiba araba için. Bu ne istiyor bu arada? Tamam, buraya koyuyormuş bunu.
Bunu nerede kullanacağız bilmiyorum ama bu yukarı gideceğiz. Burası ne istiyor? Remote control. Hemen bir gidelim. Buranın bir alt katı. Ha, burada da eşya varmış lan. Shotgun parçası, padlock kod. Tam buraya da bakarız. Şimdi burada karga arkadaşımız var. Şimdi koyduk. Altındakini aldık. Bunu şeyde kullanacağız. Tamam, bunları birazdan alırız. Burada eşyalar vardı, hatırlayalım ama. Bunu galiba şeyde kullanacağız. Neydi ismi? İşte aşağıda. Aşağıda diyorum, bahçede bahçe. Tam bir tanesini evet bahçede kullanacakmışız, doğru. Şu an shotgun yapabiliyoruz. Hemen bir yukarı çıkalım şöyle. Şuradan kapıdan gir. Buradan kapıdan gir. Bu kapıdan gir. Buradaki kapıdan gir. Merdivenden aşağı in. Dön şuradaki merdivenden aşağı in. Gel buraya ve shotgun parçalarının bir tanesi de burada. Tamamdır. Bir merdiven daha aşağı. Buradan eğil. Ne oluyor oğlum? Hafiften bir kastı. Aha. Şu an ateş edebiliyoruz. Dur. Ben bunları da kullanacağımı iyi biliyorum. Evet. Bunu sanki aşağıda kullanıyorduk ya. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Aşağıda burada. Yok. Böyle bölüm yokmuş. Yalnız şurada bir eşya daha vardı.
Kod vardı. Evet, kod vardı orada. Kaç dakika olmuş? Arkadaşlar şu kodu da alalım da artık yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Ben birazcık bakacağım bunlara. Kolayı sonra bitireceğiz artık. Sonraki bölüm. Sonra da yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Şimdi bu kodu kullanacağımız yer şey taraf. Burası değil mi? Yanlış bilmiyorum. Tamam, evet. Master Key istiyor. Burası için ne istiyor? Aa, bunu istiyormuş lan, tamam. Tamam. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz, bay bay.